Süper Lig'de transfer sezonu tüm heyecanıyla devam ediyor. Herkesin transfer konuştuğu bu dönemde Türk futbol tarihine altın harflerle kazık olarak geçmiş on bir transfer. Transfer nedir? Kazık nedir? Türk futbolunda kazık transfer nedir? Birinci sırada tabii ki Guiza var. İspanya Ligi'nden gol kralı olarak büyük beklentilerle Fenerbahçe'ye on dört milyon eurocuğa transfer oldu kendisi. Attığı gollerden çok kaçırdığı goller sonrasındaki ağlamaklı yüz ifadesiyle akıllara kazındı. Bir de o çok gösteremediği okçu gol sevinci. Tuhaf ve çalkantılı özel hayatı ve kötü alışkanlıklarıyla dev bir hayal kırıklığı yaratan Guiza kesinlikle birinci sırada. İkinci sıradaysa bir başka Fenerbahçe transferi Milos Krasic var. yedi milyon euroluk bonservis bedeliyle iki bin on iki iki bin on üç yaz transfer sezonunda yılın transferi olarak lanse edilen Krasic bu beklentilerin yanından bile geçemedi. Sabah antrenmanlarına alkollü geldiği iddia edilen ve hakkında yanına çakmakla yanaşırsanız havaya uçar denilen Krasic yirmi yedi maçta forma giydi, bir gol attı, iki de asist yaptı. Biraz koşunca nar gibi kızarıyordu Krasic. Çok da koşmadı zaten. Listemize üçüncü sıradan giren isimse yerli Dani Alves Tarık Çamdal. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda Eskişehir'den Galatasaray'a tam dört milyon yedi yüz elli bin euroya transfer olan Tarık Çamdal sahaya çıktığı her maçta taraftarı çıldırtmayı başardı. Galatasaray'a gelene kadar A takım seviyesinde golü veya asisti bulunmayan geleceğin yıldızı Tarık bu istikrarını Galatasaray'da da sürdürdü. Tüm bunlardan daha acayibi Tarık'ın Galatasaray'dan ayrılmamak için elinden geleni yapması. Yalvardılar, yakardılar, rica ettiler, küfrettiler. Hatta şampiyonluk kutlamalarında bile ıslıkladılar. Fakat adam gitmedi. Dördüncü sırada Beşiktaş'ın kanayan yarası Matteo Ferrari var. iki bin dokuz iki bin on sezonunda dört buçuk milyon euroya kadroya katılan Ferrari, Beşiktaş'ın yakasını uzun süre bırakmadı. Kulüpte geçirdiği iki sezon sonrası sözleşmesini tek taraflı fesheden Ferrari, kulübe karşı açtığı davayı kazanarak iki bin on beş yılına kadar Beşiktaş'tan para almaya devam etti. Her ay üç yüz otuz bin euro nafaka etti sana toplamda sekiz milyon euro. Kısacası Beşiktaş'ın Ferrari'ye ödediği toplam para on beş milyon euro. Yapılan hesaplamalara göre bu paraya kırk altı tane Ferrari alınabiliyormuş. Araba olandan yani. Listemizin beşinci sırasında Serdar Kesimal var. iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Kayserispor'dan Fenerbahçe'ye dört milyon yedi yüz elli bin euroya transfer olan Serdar Kesimal dört yıl kaldığı Fenerbahçe'de çoğunlukla kadro dışındaydı. Tıpkı Tarık Dal gibi sözleşmesi bitene kadar takımdan ayrılmayı reddeden ve taraftarların tepkisini üstüne çeken sakallı Serdar Kesimal'ın Fenerbahçe'den sakalını aldıktan sonraki durağı Akhisar Belediyespor oldu. Bu kulüpten de olaylı bir şekilde ayrılan Serdar, Akhisar'daki hocası Tolunay Kafkas için şizofren bile dedi. Çoğu insan unutmuştur Serdar'ı. yirmi sekiz yaşında futbolu bıraktı zaten. Listemize altıncı sıradan giren isim Nordin Amrabat. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Fatih Terim'in yarın yokmuşçasına istediği Amrabat sekiz milyon altı yüz bin euroluk büyük bir bonservis bedeliyle olaylı bir transfer sürecinin sonunda Galatasaray'ın yolunu tuttu. Amrabat transferi konusunda birçok farklı iddia var aslında. Galatasaray'ın kulübüyle sözleşmesi devam eden Amrabat'la görüşmeye başladığı, bunun tespit edildiği, Kayserispor'un Galatasaray'a rest çektiği, bunun üzerine Galatasaray'ın fahiş bir fiyat ödeyerek Kayserispor'u sakinleştirdiği söyleniyor. Bunlar iddia tabii. Serdar Ali Çelikler'in iddiası hatta. Ona sormak lazım.
Sekiz buçuk Amrabat.
yedinci sırada bir transfer klasiği, Beşiktaş'ın ünlü yıldızı Rodrigo Tabata var. iki bin dokuz iki bin on sezonunda Gaziantep'ten sekiz milyon euroya Beşiktaş'a transfer olan Japon asıllı Katarlı aynı zamanda Brezilyalı futbolcu Tabata'nın bonservisi konusunda kafalar hala karışık. Sergen Yalçın'ın Antep'ten Beşiktaş'a ancak baklava getirir diye yorumladığı bu transfer
Tabata ne getirecek Beşiktaş'a?
Ne bileyim, gelirken baklava falan getirebilir mesela Antep'ten gelirken.
zaman geçtikçe Sergen Yalçın'ı haklı çıkardı. Zaten zaman hep Sergen Yalçın'ı haklı çıkarır. kırk sekiz maçta tam iki gol ve on beş asist yapan Tabata dosta korku, düşmana güven verdi. Listemizin sekizinci sırasında Galatasaray günlerini çoğunlukla revirde geçiren Kuzey'in kralı Tobias Linderoth var. Galatasaray'a aslında normal bir bonservis bedeliyle üç buçuk milyon euroya transfer olan Linderoth iki buçuk sene kaldığı sarı kırmızılı ekipte sadece yirmi beş maça çıkabildi. Teknik direktörden çok doktorlarla muhatap olan Linderoth Galatasaray'da oynayabileceği yetmiş küsür maçı kaçırdı yani. İnsanlık hali hepimizin başına gelebilir. Listemize dokuzuncu sıradan giren isim bir Bundesliga şampiyonu. Galatasaray'a transfer olduğu iki bin on senesinden bir yıl önce Bundesliga'da yirmi asistle takımını şampiyonluğa taşıyan Misimovic sekiz buçuk milyon euro bonservis bedeli ve kötü performansıyla gerçek bir hayal kırıklığı yaşattı. Bundesliga'da yaptığı asist rekoru kendisinden on yıl sonra kırılan Misimovic Galatasaray'da yalnızca dokuz maçta forma giydi ve bir asist yaptı. Türkiye'de neler yaşadı bilinmez. Zaten Türkiye'de neler yaşanmaz. Listemizde sondan bir önceki sırada Beşiktaş'ın gol makinesi diye aldığı Ailton var. Bundesliga'da gol kralı olup takımını şampiyon yaptıktan iki sene sonra Beşiktaş'a üç buçuk milyon euroya transfer olan Ailton, siyah beyazlı ekipte yarım sezon oynayabildi ve yedi gol attı. Attığı bu gollerden çok fazla kilolarıyla gündeme gelen Ailton bir türlü zayıflayamayınca kulüpten gönderildi. Adama su içse yarıyor. Listemizin son sırasında Trabzonspor'un yediği az bilinen kazık Lange var. Gazeteci Atilla Türker'in çalışmaları sayesinde ortaya çıkan transferin detayları şok edici. iki bin iki bin bir sezonunda açıklanan resmi rakama göre sekiz yüz bin Alman markına transfer edilen Lange'nin asıl maliyeti on dört milyon mark. Mark ne kadar ki? Bilemiyoruz. Belli ki çok para. Trabzon'da sadece yedi maçta oynayan Lange'nin kulübe maliyeti dakika başına otuz bin beş yüz mark. Bunun da ne kadar ettiğini bilmiyoruz ama bu da çok para. Anlaşılacağı gibi Türkiye'deki transfer kazıkları ve fiyaskoları hiç bitmiyor. Siz de aklınıza gelen ve yüreğinizi sızlatan transfer kazıklarını yorumlara bırakabilirsiniz. Listemize eklenecek yeni transfer kazıkları olacaktır. Ve son olarak genelden bir baktığımızda transfer budur, kazık budur. Türk futbolunda kazık transfer budur.